Berrak uyanacak mı? Kader'in babası kim? Zeynep o gerçeği bulabilecek mi? Hepsini birazdan anlatacağım ama önce bir düşünün. Gerçek ortaya çıktığında herkesin kaderi değişecek deseydim inanır mıydınız? Çünkü tam olarak öyle oluyor. Hikaye öyle bir noktaya geldi ki artık hiçbir karakter eskisi gibi değil. Doktorlar Berrak için umudunu kesmişti. Onun bir daha gözlerini açamayacağını söylüyorlardı. Ama bazen hayatta en güçlü mucizeler en umutsuz anlarda gerçekleşir. Berrak sessizliğin içinden yeniden doğuyor. O uyanış sadece bir bedensel mucize değil, geçmişin gömülü kalmış tüm sırlarını da uyandıran bir fırtına gibi. Komadan çıkan Berrak'ın gözlerini ilk açtığı an dizinin en duygusal, en sembolik sahnelerinden biri. Yıllardır saklanan gerçekler, yarım kalan itiraflar, susturulmuş kalpler, hepsi onun o derin nefesinde yeniden can buluyor. Ama ne garip, bazen konuşmak en büyük cesaret ister. Berrak yeniden hayata dönmüş olsa da konuşamıyor ya da konuşmak istemiyor. Bu sessizlik bir travma mı yoksa bilinçli bir kaçış mı? İşte burası dizinin en büyük gizemlerinden biri. Çünkü bazen sessizlik en yüksek çığlıktır. Serhat bu sessizliği kaldıramıyor. Öfke ve merak birbirine karışmış halde hastaneye gidiyor. Berrak'ın gözlerine bakıyor, gerçeği söyle diyor. Ve o an dünya donuyor. Herkes nefesini tutmuş, Berrak'ın dudaklarından dökülecek kelimeleri bekliyor. Sonra o itiraf geliyor. Kader'in babası Can. Bu cümle bir bomba gibi düşüyor ortalığa. Zeynep'in yüzündeki o şok ifadesi, bir annenin kalbinin paramparça olduğu an. Küçük Kader'in babasının Serhat'ın kardeşi Can olması bütün dengeleri alt üst ediyor. Zeynep'in iç dünyasına baktığımızda sadece bir acı değil, aynı zamanda bir korku görüyoruz. Serhat'ın öfkesinden korkuyor. Çünkü Serhat sevdiğinde sınır tanımayan bir adam. Onun kalbinde hem sevgi hem de intikam aynı anda yeşeriyor. Zeynep bu sırrı ne kadar saklayabilir ya da saklayamaz mı? İşte bu soru dizinin duygusal merkezini oluşturuyor. Bu sır sadece bir aile hikayesi değil, bir kader zinciri. Çünkü her bir karakter bu zincirin bir halkası. Berrak'ın uyanışı sadece fiziksel bir dönüş değil, geçmişin karanlığını aydınlatan bir kıvılcım. Ama her aydınlık bir gölgeyi de beraberinde getirir. Serhat kardeşi Can'ın adını duyduğunda yüzündeki kırgınlık ve öfke arasındaki o ince çizgi, izleyici için tam bir duygusal patlama anı. Bir kardeşin ihaneti, bir annenin çaresizliği, bir çocuğun kimlik arayışı. Dizi burada insana dair her duyguyu bir arada sunuyor. Ve küçük Kader, onun hikayesi en masum ama en acı hikaye. Bir çocuğun sevgi arayışı, abla sandığı İlkim'in soğuk tavırlarıyla paramparça oluyor. O küçücük kalp, yetişkinlerin yarattığı büyük yalanların arasında sıkışıp kalıyor. İlkim'in duygusal mesafesi aslında kendi kırılganlığından geliyor. Çünkü o da sevilmemiş, o da yalnız kalmış bir kadın. Kader'e soğuk davranarak kendini korumaya çalışıyor ama farkında olmadan o da aynı acıyı yeniden üretiyor. Dizi burada muhteşem bir psikolojik denge kuruyor. Travma travmayı doğuruyor, yara yarayı besliyor. Bu noktada dizinin en derin temalarından biri ortaya çıkıyor. Sessizlik ve suçluluk. Berrak konuşamıyor çünkü konuşursa herkesin dünyası yıkılacak. Serhat konuşmak istiyor ama korkuyor. Çünkü kelimeler gerçeği kalıcı hale getirir. Zeynep sustukça daha fazla boğuluyor. Kader anlamadıkça daha çok kırılıyor. Her karakter kendi sessizliğinin esiri. Bu da izleyiciye şu soruyu düşündürüyor. Gerçeği söylemek mi zor yoksa gerçeği duymak mı?
Ve işte tam bu sırada sahne değişiyor. Kamera Kara Aslan Malikanesi'nin karanlık koridorlarına giriyor. Bu malikanenin her köşesi sırlarla dolu. Duvarların ardında geçmişin yankısı var. Emirhan dışarıdan güçlü, soğukkanlı, kontrol sahibi biri gibi görünüyor. Ama iç dünyasında fırtınalar kopuyor. Çünkü Azra'nın kimliğiyle ilgili kuşkular zihnini kemiriyor. Emirhan'ın en büyük korkusu gerçeğin onu yalnız bırakması. Azra ise bambaşka bir hikaye. Emirhan'la evlenmiş ama onu hiç sevmemiş bir kadın. Hayatta kalmak için rol yapmak zorunda kalmış. Bir oyuncak gibi görünen ama içine gizlenmiş bir telefon, Azra'nın geçmişine açılan tek kapı. O telefon onun kim olduğunu hatırlamasına neden oluyor. Ve o an her şey değişiyor. Çünkü hafıza sadece hatırlamak değildir, yüzleşmektir. Azra kim olduğunu hatırladıkça gerçeğe biraz daha yaklaşıyor ama aynı zamanda tehlikeye de. Doktor Barış, Azra'ya yardım ederken kendi kalbini de kaptırıyor. Bilimle, mantıkla yaşayan bir adamın duygularla sınanması. Azra'ya aşık oldukça tarafsızlığını kaybediyor, araştırdıkça daha fazla yanıyor. Barış karakteri dizinin vicdanı gibiydi ama şimdi o da karmaşık bir yola giriyor. Çünkü aşk en mantıklı insanı bile çılgına çevirebilir. Selim'in ortaya çıkışı hikayeyi daha da karmaşık hale getiriyor. O da Azra'nın geçmişini biliyor ama susmayı seçiyor. Çünkü o da kendi menfaatini korumaya çalışıyor. Bu noktada dizinin en güçlü yanlarından biri olan karakter psikolojisi parlıyor. Hiç kimse tamamen iyi ya da tamamen kötü değil. Herkesin bir sebebi var. Herkesin bir yarası var. Emirhan'ın gizli kapısı ise dizinin metaforik doruk noktası. O kapı sadece bir fiziksel mekan değil, aynı zamanda karakterlerin bilinçaltına açılan bir geçit. Kapının ardında ne var? Bir sır mı, bir intikam planı mı, yoksa geçmişin gömülü kalmış bir hatırası mı? İzleyici için bu sahne bir sembol haline geliyor. Çünkü hepimiz kendi içimizde bir kapı saklıyoruz ve o kapının ardında yüzleşmekten korktuğumuz şeyler var. Azra o kapının açılmasıyla birlikte geçmişine tam anlamıyla dönüyor. Hafızası geri geliyor ama beraberinde acı da geliyor. Gerçekleri hatırladıkça nefes almak zorlaşıyor. Çünkü bazı hatıralar iyileştirmez, sadece kanatır. Emirhan'la bir kez daha yüzleştiğinde artık eski Azra yok. O kendi küllerinden doğan bir kadın. Bu hikaye boyunca dizinin temaları, sır, sessizlik, ihanet, aşk, geçmiş ve kader bir ağ gibi birbirine örülüyor. İzleyici her bölümde yeni bir düğüm çözülüyor sanarken aslında daha derin bir karmaşaya düşüyor. Çünkü her cevap yeni bir soruyu doğuruyor. Şimdi düşünün, Kader'in babası Can. Ama ya Berrak yalan söylüyorsa? Ya o itiraf sadece birini korumak içinse? Dizi bu noktada izleyiciyi sürekli şüphe içinde tutuyor. Çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değil. Zeynep'in yüzündeki korku sadece gerçeğin ağırlığı değil, aynı zamanda bilmediği bir şeyin sezgisi. Bazen bir anne kalbi her şeyi hisseder ama hiçbir şey söyleyemez. Bu karmaşanın içinde Serhat ve Zeynep'in aşkı ayakta kalabilecek mi? Yoksa geçmişin günahları onları tamamen yutacak mı? Bu aşk dizinin duygusal merkezini oluşturuyor. Serhat öfkesine yenilirse Zeynep'in kalbi sonsuza kadar kapanacak. Ama eğer affetmeyi seçerse belki de herkes için yeni bir başlangıç mümkün. Azra cephesinde ise Barış'ın aşkı artık geri dönüşsüz. Ama o aşk da bir bedel istiyor. Her gerçeğin bir bedeli vardır derler. Ve bazen o bedel bir kalp kadar ağır olur. Dizide bu cümle sembolik bir yankı gibi sürekli karşımıza çıkıyor. Çünkü karakterler sadece geçmişin hatalarından değil kendi seçimlerinden de kaçamıyor. Ve en sonunda tüm bu hikayeler tek bir noktada birleşiyor. Berrak'ın uyanışıyla başlayan fırtına, Azra'nın hafızasının geri dönüşüyle büyüyor, Emirhan'ın karanlığıyla derinleşiyor, Zeynep'in korkusuyla yankılanıyor. Her biri aynı kaderin farklı yüzleri. Kimin yüzü gerçekten masum? Kimin kalbi yalanlarla dolu? Bu sorular izleyicinin zihninde yankılanırken dizi adeta bir aynaya dönüşüyor. Çünkü her karakterde kendimizden bir parça buluyoruz. İzlerken sadece hikayeyi değil, insan doğasını da sorguluyoruz. Affetmek, unutmak, sevmek, saklamak hepsi birbirine karışıyor. Ve işte tam bu yüzden bu dizi sadece bir drama değil, bir ruh yolculuğu. O yüzden siz de yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Sizce Berrak gerçekten her şeyi hatırlıyor mu? Kader'in babası gerçekten Can mı yoksa daha büyük bir sır mı saklanıyor? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Her yeni bölüm yeni bir fırtına demek. Gerçekler birer birer ortaya çıkarken kim ayakta kalacak, kim yalanların içinde kaybolacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi tekrar soruyorum, Berrak uyanacak mı? Kader'in babası kim? Zeynep o gerçeği bulabilecek mi? Belki de asıl soru şu: kim gerçekten gerçeği duymaya hazır?